Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Amin inşallah. Değerli ön kardeşlerim, sevgili arkadaşlar, İnsanoğlunun yetişmesinde görselliğin ve kulak ile duymanın etkileri pek azımsanacak kadar değil. Çünkü fazla. Bazen insan küçükken görmüş olduğu bir şeyin etkisi altında kalır. Bazen duyduğu bir şeyin etkisi altında kalır. Ve bu artık onun gelişiminde merdivenlerden çıkma gibi olur. Hani bir söz vardır. Bir insanın ön yargısını yok etmek, bir atomu parçalamak arasında kalsanız atomu parçalamak daha kolaydır der. Yani bu ön yargılarımız var ya, işte bunların oluşumu. Mesela insanda efendim bir sivilce, efendim bir yara meydana geldiğinde doktor arkadaşların ilk yaptığı şey onu kurutma. Evet. Önce onun kurutulması gerekiyor. Bir yerde bataklık var. Siz istediğiniz kadar kimyevi ilaç kullanın. Sinekler yine gelir. Onların asıl kurutulması gerekiyor. İşte insanın da düşüncelerinde oluşan böyle tehlikeler var. Düşünceler. Bunların oluşumunda çoğu zaman işte birisinden duyar. Birisini görür. Bunlar çok önemli. İnsanın görmesi ve duymasından kaynaklanan yanlış anlamalar ortaya çıkar. Çok tehlike. Şeytanın da en çok sevdiği alandır bunlar. İnsanı şüpheye düşürür daha sonra. Ve bu kişinin gönlüne düşeni, yani kulağıyla duydu ya, gözüyle gördü ya, gönlüne düşeni şüpheyi yok etmezse işte o şüphe insanı bitirir. Duvarı nem bitirir, insanı şüphe bitirir. Bu şüphe insanın dostluğunu bitirir. Karı koca arasındaki o evlilik müessesesinin kutsallığını bitirir. Arkadaşlığı, komşuluğu bitirir. Şüphe. Çünkü Allahu Teala innellezîne âmenû cümlesinde bile ayette geçer. Bakın Kur'an'da defalarca karşınıza çıkar. İnnellezîne âmenû ve amilûs sâlihâti. İnnellezîne âmenû ve amilûs sâlihâti. Bakın hep geçerken burada iman etmenin öncesinde insandan ilk istenen şey, bakın imandan önce istenen şey şüphe ederek iman olmaz.
Şüphesiz iman olacak. İmana şüphe katmayacak. Yani katarsa o şeytanın artık yakaladığı efendim çorap söküğü gibi arkasından gelir. Evet. Aynı çorap söküğü gibi arkasından gelir. Mesela kazak, eskiden büyüklerimiz kazak örerlerdi. Daha sonra kazak küçük geldi ya da değiştirecekler. Onun bir yeri var. Oradan bir sökmeye başlıyorlar. O da ayrı bir zevkli bir iştir aslında. Sonra çektikçe efendim o kazak çözülür, çözülür, çözülür. En sonunda bir yumak haline gelir. Demin kazaktı. Sonra ne oldu? Bir top yumak oldu. Bakın. İşte ondan sonra ne yapıyor? Şüpheyle başlayan insanda bakıyorsun bir müddet sonra inkara düşüyor. Evet. İman eden kardeşim namazı ne yazdı kardeşim? Namazı bırakıyor. Alkole başlıyor. Daha kötü işler yapmaya başlıyor. Neden oldu? Çünkü sağlam çakılmadı. Hani kamp çadırları vardır. Muhakkak ki en az 6 yerinden toprağa çakılıyor. Peki çakmasa ne olur? Allah şiddetli bir rüzgar, sen de içindesin, sen de alır götürür. Tehlike. Şimdi insanoğlunun bu var olan tehlikelerinden mesela ne var? O şüpheden kaynaklanan bir kardeş daha vardır. Şüpheyle beraber bu sefer insanda zan etme duygusu bazen zulme de ulaşır. Yani zulüm nedir? Hak edene hakkını vermemenin adıdır. Peygamberimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Hak sahiplerine hakkını verin diyor. Bakın. Sende kimin hakkı varsa, işinin hakkı varsa işinin hakkını vereceksin kardeşim. Eşin varsa eşinin hakkını vereceksin. Evladın varsa, çocuğun varsa onun hakkını vereceksin. Hak, bakın, bana göre değil. Hak eden şeyin karşılığı neyse. Efendim ne diyor Peygamberimiz? İşçinin hakkını alnını teri kurumadan verin. İş yaptırdın, al bakalım hadi. Olmaz. Onun öncesinde önce bir iş öncesinde bir pazarlık yapılmalıdır. Kardeşim benim yapılacak olan işim bu. Bunu kaça yaparsın? Dedi ki efendim ben bunu 500 liraya yaparım. Yapabileceğim bir ikram var mı? Abi ben zaten uygun olan bir şey söyledim. Ben bunu 500 liraya yaparım dedi. Sen iş bitiminde 500 liraya vermek zorundasın. Bunu neden anlatma ihtiyacı hissettim? Tanımadığım bugün bir kardeşimiz, cemaatten birisi namaz kıldı, çıktı, tekrar geri geldi. Bir şey soracağım dedi. Buyurun. Dedi ya benim dedi arabamda bir sıkıntı vardı. Bizim de iş yerinde şoför, makam şoförü yani şoför kadrosundaki arkadaş, ona sordum bunu. Böyle bir problemim vardı. Tamam sen arabayı bana ver, ben yaparım. Ben anlarım, şey yaparım dedi.
Bir gün geçti yok, iki gün geçti yok, üç gün geçti yok. Araba bana lazım. Dedim ki ya arkadaş bana araba lazım. Tam daha bitmedi ama. Ama bana lazım. Arabayı bana geri verdi. Yapılması gereken işi yapmamış. Ben de tekrar gittim sanayiye. Herhangi bir usta arkadaşa gösterdim. Bana hemen yarım saatte işi yaptı. Arabayı teslim etti. Hafta başında pazartesi günü diyor ki bana arkadaş diyor. Diyor ki benim hakkımı ver. Ne hakkı? Sen bir şey yapmadın ki kardeşim. Olmaz, 400 lira bana borcum var dedi. Şimdi bana gelmiş diyor ki arkadaş. Ben diyor şimdi bu adamın diyor hakkını dediği şeyi vermek zorunda mıyım? Kardeşim iş oldu mu? Olmadı. Bir kere onun hakkı yok. Ama sen şimdi bunu ona vermezsen sen haklı olduğun halde haksız duruma düşersin. Ne der etrafından, arkandan? İşte efendim bana 400 lira borcu var, vermedi olursun. Sen ver onu ona. Onun o hakkı değil. Ama sen haklı çıkacaksın. Neden? Verdiğin zaman bir kere o adam yaptığı şey zulümdür. Allah zulme razı olmaz. O para zaten ona yar da olmaz zaten. Hak edilmeyen paranın hayrı, bereketi olmaz. Bir girdiği yerden biri çıkmaz. En az 10 çıkar. Fazlasıyla çıkar. Hele hele inanan bir mümin kardeşimse, inanan bir mümine, helalle beslenmiş olan bir mümine haram hiç yaramaz. Fazlasıyla çıkar. Peki ne yapacağız böyle durumda? Ha, dedim kardeşim sana bu 400 lira hayat dersi oldu. Çünkü baştan konuşacaksın. Bir kere adam haksız ne kadar? Bakın hem karaktersiz, özür diliyorum, hem de şerefsiz. Sen adam hem işini yapmamışsın. Bir de yapılmayan işin 3 gün geçmiş üzerine, arabayı 3 günde kullanmışsın. Bir de parasını istiyor. Hakkımı vermedin diye. Bakın. Bu nedenle insan akıllı olmak zorunda. Kime ne iş yaptıracaksa iş öncesinde önce bir konuşma. Bakın sözleşme budur dinimizde. Müminin özelliklerinden onlar ahitlerine sadıktırlar diyor Allahu Teala.
Ahde sadık hocam.
Evet, ya o zaman bunun öncesinde ne demişler? Yazıya dökeceksin kardeşim.
Yazıyor.
Yazıya dökülmeyen bir durumda hakla iddia edemez. İnsan güvendiği insanlarla iş yapacak. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yolda giderken yanında da sahabe, güzel insanlar, Peygamberimiz orada bir kemik görüyor. Kemik ya. Hemen onu alıyor. Bir yere gömüyor güzel, üzerine örtüyor. Devam ediyorlar yola. Başka bir kemik daha görüyor.
Bakıyor, geçip gidiyor. İşte Peygamberimizin etrafındaki arkadaşlarının Allah hepsine razı olsun. Radiyallahu anhum. Allah hepsine razı olsun. Onlar Allah Resulü Efendimiz'i bakın çok iyi takip ediyorlardı. Göz ile takip ediyorlardı. Sözlerini çok iyi dinliyorlardı anlamak için. Dediler hemen. Ya Resulallah, demin orada gördüğümüz kemik, onu aldın gömdün üzerine örttün. Buna baktın baktın geçtin gittin. Evet. Peygamber Efendimiz tarihe altın harflerle geçmesi gereken bir kaideyi söylüyor. O diyor gördüğümüz ilk kemik vardı ya, o dünyada yaşamış, ölmüş gitmiş, hakka hukuka dikkat eden, haksızlığa uğramış, mazlum birisinin kemiğiydi. Onu gömdüm diyor. Diğeri, görmediniz mi diyor. Üzerinde diyor bir akrep vardı diyor. Evet, o da diyor dünyadayken başkalarına zulmeden zalim birisinin kemiğiydi. Allah diyor o akrebi ve daha nice akrepleri kıyamet kopuncaya kadar o kemiğe eziyet ettiriyor diyor. Tabi bu şekil olarak bir anlatım. Asıl onun hakikatinde acaba o ruh ne yaşıyor? Yani kemik ne olacak? Eskiden insanlar öldüğü zaman ne yaparlarmış? Eğer saygın, zengin, asil birisi ise ona mezar yaparlarmış. Değil mi? Atıverirlermiş çöplüğe. Bizim çöplüklerimizde neler var? Neler var Muharrem kardeşim? Geri dönüşümde. Ne atılmışsa onlar var. Eskilerde insan cesetlerini atarlarmış çöplüğe. İslam toprağa gömmek. Bakın birçok yerde denize atarlar, birçok yerde yakarlar, çeşit çeşit ölen kişinin akıbeti var. Benim Hollanda'da kaldığım bir yerde bu cenazeler yakılan yer vardı. İnanın onun civarına geçerken dahi kokusundan burun tıkarsın. Yani ölenleri yakıyorlar. Evet. Sonra yandıktan sonra bir miktar kül, onu veriyorlar kavanozun içerisinde, al sakla. Evet. Dinimizde biz toprağa gömüyoruz. Çünkü biz topraktan geldik. Şimdi sevgili kardeşlerim, insanoğlunun bakın içindeki bu yaşadıkları, bakın duyguları neye benzer biliyor musunuz? Bir kazana benzer. Kazan. Kazanın altında ateş yanıyor. Bu yanan ateş içinde ne varsa onu ısıtır. İnsan içerisinde iyilik yapma duygusu varsa o daha çok gelir. Cömertlik varsa daha çok yapası gelir. Bakın bazı insanlar var sanki böyle, aman ya Rabbi, cümlem kelimem yanlış anlaşılmasın. Sanki bir bakıma yüreğe melekler gibi. Kimseye zararı yok. Elinden dilinden kimse zarar görmez. Herkese yardımcı olmaya çalışır. Bakın demek ki bunun Özü bu ki o kaynayan kazanda bu insanın bu şahsiyeti ortaya çıkıyor. Kim insanlar var aman ya Rabbi. Yani herkese zararı var. Herkese zararı var. Demek ki bunun içinde de bu zarar var insan içerisinde. Bu zararın içerisinde bak kardeşler vardır. Zulüm bunlardan bir tanesi. Haset bunlardan bir tanesi. Bunlar onu alevlendiriyor. Kıskançlık aman çok tehlikelidir. Kıskanç olan eşin mi? Çok tehlikeli. Evladın mı? Çok tehlikeli. Arkadaşın mı? Çok tehlikeli. Aman uzak durmak lazım. Niye biliyor musun? Gün gelir seni de satar. Anında seni dahi satar. Görülmez. Yani kıskanç insanda güven ikisi yan yana gelmez. Ateş ile buzun yan yana gelmediği gibi. Mümkün değil.
Ateşle barut yan yana durmaz.
Mümkün değil o. Eritir. Yani diyecek ki insan hem haset kıskanç sahibi insan ama ben çok iyi bir müminim. Mümkün değil. Böyle bir oluşmaz. Yok. Aman ya Allah korusun. Sözü şöyle bitireyim. Şimdi bazı insanlarda karanlık ağır basar. Bazı insanlarda aydınlık ağır basar. Karanlık ağır basmış olan insanın hep ağzında şikayet görürsün. Sızlanmaları ondandır. Kim insanlarda aydınlık ağır basar. Onda hep ferahlık görürsün. Onda huzur bulursun. Hani Allah diyor ya, Allah karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Evet, Allah karanlıklardan aydınlığa çıkartıyor. İşte kişi ne yapması gerekiyor? Varsa üzerinde bir zar, o zarı çatlatması gerekiyor. Yani kendine dönmesi gerekiyor. Ve bunu nasıl anlayacak? Bunu ancak etrafındaki insanlar ile anlayabilir. Başka türlü anlayamaz. Niye? Bazı insanlar vardır, görürsün, kafanı çevirirsin. Eğer, sözün özü olsun diyorum. Böyle tanıdığın, bildiğin, sevdiğin insan, sen bir yere vardın, kalkıp gidiyorsa, onu gördün, kafasını çeviriyorsa, ilk yapman gereken şey, zanna düşmemek için, şüpheye düşmemek için. Yusuf Bey, selamünaleyküm. Ya hayırdır ya, ben geldiğim zaman kalkıyorsun. Seni gördüğüm zaman kafanı çeviriyorsun. Bir hatamı mı gördün, bir kusurumu mu gördün? Bunu sormak nefse çok ağır gelir. Ama lütfen soralım. Neden? Çünkü o zaman demek ki bizde bir yanlışlık var ki yanlışlığımız ortaya çıkıyor. İnsanlar bizden uzaklaşıyorsa sıkıntı bizdedir. Müminin özelliği, mümin gül gibidir. Kokar. Kokarken kötü değil. Etrafındaki insanlar da güzel kokar. Onu gören insan gördüğünde onun yüzüne bakar. Niye? Çünkü o insanın varlığı, o insanın duruşu, bakışı diğer insanın kapalı olan kapılarını, kilitlerini tek tek açar.
Evet. Rabbim Cenab-ı Allah Celle Celaluhu gönülleri açanlardan eylesin. Gönüllere girenlerden eylesin. Gönüllerde girip oralarda kalanlardan eylesin İnşallah. Lillahi Teala Fatiha.